Aşağıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki koliler bir deponun rafına yerleştirilmek isteniyor. Ayrıt uzunlukları 10 cm, 12 cm ve 18 cm olan bu koliler aralarında boşluk kalmayarak ve doğrusal bir biçimde hangi yüzlerinin üzerine yerleştirilirse yerleştirilsin raftan taşmamakta ve rafta boşluk kalmamaktadır. Rafın uzunluğu 6 metreden az olduğuna göre aşağıda verilen kolilerden hangisi tüm yüzlerinin üzerinde raftan taşmadan ve rafta boşluk kalmadan doğrusal bir şekilde kesinlikle yerleştirilemez? Burada öncelikle bizlere verilen bu kolinin her bir ayrıtının uzunluğuna bakalım. 10, 12 ve 18 santimetre. Hangi yüzeyinin üzerine yerleştirilirse yerleştirilsin rafta taşma ve boşluk bulunmamaktaymış. Bu yüzden biz bu üç değerin öncelikle en küçük ortak katını hesaplayalım. 10, 12 ve 18 sayılarını yazalım. Öncelikle 2'ye bölelim. 5, 6, 9. Tekrardan 2'ye bölelim. 5, 3, 9. 3'e bölelim. 1, 3. Burası da yine aynı şekilde 5 kalıyor. 3 ve 5'i artık sırasıyla bölerek işlemimizi bitirelim. Ekok değeri için bulmuş olduğumuz bütün sayıları çarptığımızda buradan bu 3 sayımızın ekok değerini 180 olarak bulmuş oluyoruz. Rafın uzunluğu 6 metreden az, yani 600 santimetreden az olduğu bizlere söylenmiş. O halde 180'in 600'den küçük en büyük katını hesaplayalım. Nedir? Üçüncü katı olan 540 santimetre rafımızın uzunluğu olmuş oluyor. O halde şimdi seçenekleri inceleyebiliriz. Hangi şekilde hiçbir yüzeyin üzerinde bu şekilde yerleştirme yapılamayacak olan koliyi bulmamız gerekiyor. A seçeneğine baktığımızda 10 cm ve 36 cm uzunluğuna, ayrıtına sahip olan yüzeyine yerleştirilme yapılabilir. Çünkü neden? 10 ve 45 cm arkadaşlar yüksekliğimiz 36 değil. Burada baktığımızda 10 cm ve 45 cm tam olarak bölüm yapılabiliyor. Yani burada yerleştirme yapılabilir. O yüzden A seçeneğine ediyoruz. B seçeneğine geldiğimizde ise burada baktığımızda 18 cm genişliğinde, 36 cm yüksekliğinde şu kısımda 540 santimetrelik bu rafımıza yine yerleştirilme yapılabilir. Burada da hiçbir şekilde taşma ve sıkıntı olmaz.
C seçeneğine geldiğimizde burada arkadaşlar bakın 60 ve 54 değerlerine baktığımızda burada da 540'a tam olarak bölündüğü için bu yüzeyinin üzerinde yerleştirilme yapılabilir. O yüzden C seçeneğini deliyoruz. Fakat D seçeneğine geldiğimizde 25, 40 ve 90 santimetrenin hiçbir şekilde hangi yüzünü kullanırsak kullanalım bu şekilde bir yerleştirme yapılamayacağını görüyoruz. 90 santimetre 540'a tam olarak bölünüyor fakat burada 40 santimetrelik kısmıyla ya da 25'e 90'lık olan şu öndeki bulunan yüzeyinde hiçbir şekilde tam olarak bir yerleştirme yapılamıyor. Çünkü diğer değerlere tam olarak bölünemiyor 540. O yüzden D seçeneği doğru cevabımızdır diyebiliriz.